Geçiyoruz. Nasıl bir lapa yapacağız? Şimdi size gösteriyoruz. Kardeşlerim, yarınki programda size biraz bahsedeceğim. Esasında bugün bahsedecektik ama yine konularımızı sıkıştırıyoruz. Ramazan'dan çıktık. Neler yiyeceğiz, neler yemeyeceğiz bunları anlatacağım. Ramazan'da biraz kilo aldık. Bunlarla ilgili neler yapacağız onları anlatacağım. Kepeğimiz vardı. Bu kepek bizim için bir mucize. Diz ağrısında kullanıyoruz. Kilo almışız, onda kullanıyoruz. Mide şikayetimiz var, onda kullanıyoruz. Nasıl bir pro, bir formül yapacağız anlatıyoruz. Bildiğimiz buğday kepeği. Bakın şöyle kepeğimizi gösteriyoruz. Bir çay bardağı kadar kepek koyduk. Bunun üstüne üstüne suyumuz var mı burada? Bir de su bulalım bize. Musluktan da alabiliriz. Musluktan alabiliriz suyu. Musluktan alabiliriz. Şu bardağı musluktan alabiliriz. Bunun içine süt. Ne kadar süt? Bir fincan süt. Su dursun, koyma. Bir fincan süt koyduk. Şimdi kardeşlerim mümkün olduğu kadar tahta kaşık kullanacağız. Evet. Bunu şöyle bir karıştıralım güzelce. Karıştır. Evet. Şimdi bunun içine, bunun içine bir fincan da süt koyduk. Bir kepek koyduk. Şimdi ozon yağımız nereye koymuştuk? Şuradaydı. Çocuklar birkaç tane ozon yağı koyun. Her yere ozon yağı koyun. Evet. Ne yapıyoruz? Yaklaşık bunun içine bir çorba kaşığı ozon yağı koyuyoruz. Evet. Bunun içine toz karabiberimiz var. Bakın çok güzel gösteriyor şu anda. Toz karabiberimizi de gördük. Bundan da yaklaşık bir çorba kaşığı kadar da karabiber koyuyoruz. Toz karabiber. Evet. Şimdi bunları bir güzelce karıştıralım. Kardeşlerim, bunu sütle yaptık. Bu şekilde karıştırdık. Eğer, eğer altını yakabilir miyiz? Heh, yanıyor. Tamam. Eğer bu çok böyle karışmada zorluk çekiyorsanız birazcık daha süt ilave ya da su ilave yapabilirsiniz. Bizim elimizde sütümüz var. Birazcık daha süt ilavesi yapabiliriz. Karışım bir daha söyleyelim. Ne yapıyoruz? Sen karıştıra dur onu. Ne yapıyoruz? Bir fincan e, süt, süt, bir çay bardağı kepek. Nasıl kepek? Buğday kepeği, buğday kepeği. Bu kepekler kalın kepekler vardır. Bakın bu kalın, bir de ince fırınların kullandığı kepek vardır. Bulamazsanız onunla, o da olur ama biz tercihen böyle kalın kepeğe tercih ediyoruz. Bakın kalın kepek. Kalın kepek. Buğdayın kepeği, yani buğdayın kabuğu bu. Ne yaptık? Bir fincan, bir fincan kepek.
Bir, pardon, bir çay bardağı, bir çay bardağı kepek, bir fincan süt. Bunun içine bir çorba kaşığı dolu dolu ozon yağı dedik. Ozon yağı bulamadınız, saf zeytinyağı. Ozon yağını nerede bulabilirsiniz? Eczanelerden isteyebilirsiniz. Her türlü eczanede bulabilirsiniz. Kardeşlerim, muhakkak bu baharatçılarınızdan yüzde yüz tanıdığınız olması lazım. Yüzde yüz güvendiğiniz olması lazım. Çok ısınmasın, çok dayanabildiği kadar sıcaklıkta olsun, tamam. İçine ozon yağı bulamıyorsanız saf zeytinyağı koyuyorsunuz. Bir çorba kaşığı kadar da toz karabiber. Bunu da yine güvendiğiniz bir baharatçıdan alıyorsunuz. Hakiki karabiber olmasına dikkat ediyorsunuz. Kardeşlerim şimdi bunu, evet, kısalım altını. Kapadık, tamam. Bunu dayanabildiği kadar, dayanabildiği kadar sıcaklıkta olacak. Dayanabildiği kadar sıcaklık. Bu bizimki biraz sıcak olmuş. Biraz sıcak olmuş. Yakıyor. Biraz bekleyeceğiz onu. Böyle bir streç filmin içine, streç filmin içine onu koyacağız. Dizin içine getirip saracağız. Yalnız burada çok önemli dikkat edeceğiniz şey, bu sıcak olacak ama yakmayacak sıcak kadar sıcak olacak. Yakmayacak kadar sıcak olacak. Eğer biraz kaçırırsanız sıcaklığını, biraz süt ilave yapalım ona. Karıştır. Soğuk süt ilave yapıyoruz ki biraz sıcaklığını kaçırmayalım diye. Evet. Onu bir şeye alalım şimdi. Bir tabağa alalım şöyle. Koy böyle.